Merhaba arkadaşlar, bu haftaki biyoloji ödevimizi çözelim. Birinci sorumuz, bazı canlılarda görülen yukarıdaki özelliklerden balıklara ve kurbağalara ait olanları sınıflandırınız diye sormuş bize. Şimdi bakıyorum, dış döllenme, dış gelişme hem balıkta var hem kurbağada. O zaman bir numarayı şöyle ortak kabul etmek zorundayım. O zaman A şıkkını eledim otomatikman. Burada ikisi de var. C'de yok. Gitti. Burada gördüğünüz gibi kurbağada bir numarayı koymamış. Bu da gitti. O zaman benim artık değerlendirme yapacağım şıklar B ve E şıkları. Ergin birey başkalaşım kimde var? Kurbağada var. O zaman 2 numara kimde olacak? Kurbağada olacak. Balıkta olmayacak. Cevap ne oldu? Bursa. Bakın biyolojide bu şekilde taktik yaparsınız. Cevabımız Bursa. Şimdi yukarıda bir canlının özelliklerini vermiş. Ait olduğu sınıflandırma birimi bilinmeyen bir canlının yaşam döngüsünde deri ve akciğer solungaç solunumu olaylarının üçü de gerçekleşiyormuş. Bu canlı o zaman iki yaşamlı mı arkadaşlar? Yani larva dönemindeyken solungaç, ergin dönemdeyken deri ve akciğer solunumu yapıyor. Sıcakkanlı olamaz. Bir numara yapılamadı. Kalpte kirli ve temiz kan kesinlikle birbirine karışır. Metamorfoz geçirir. Bu da doğru, yapılamayan Adana olmakta. 3 numara. Aşağıdakilerden hangisi bütün hayvan türleri için ortaktır? Bütün hayvan türleri için ortak bir şey sormuş. Dolaşım sistemi hepsinde yoktu. Vücut sıcaklığı düzenleme ortak değildi. İskelet kasları hayır. Yani ama hepsi hayvanlar aleminin çok hücreli ökaryot canlılardan oluşmuşlardı. Evet, dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan bir canlının memeliler sınıfından olduğu sadece bu özelliğe bakarak belirlenemez. Kılların bulunması memeliye özgü. Deride ter bezinin bulunması memeliye özgü. Alveoller memeli, çekirdeksiz alveoller memeli. Geriye kalan C. Buna da bakalım. Dolaşım sisteminde kılcal damarların bulunması. Hayır arkadaşlar. Kapalı dolaşıma sahip mesela ne var? Toprak solucanı var. Onda da kılcal damarlar var. Kapalı dolaşım var. O zaman bu memelidir illa diyemeyiz bu özelliğe bakıp. Evet, aşağıdaki canlı gruplarından hangilerinin tüm üyeleri sıcakkanlı özellik gösterir? Sıcakkanlı arıyoruz. Hop, kuşlar sıcakkanlıdır. Geçtik. Altıncı soru. Balıklarda gözlenen özelliklerinden hangileri kıkırdaklı balıklara özgüdür? Ben bunu ders anlatırken de söylemiştim. Normal kemikli balıkla kıkırdak balığı ayıran tek özellik kıkırdaklı balığın kıkırdaktan iç iskeleti var. Yani kemikleşme göstermeyen iç iskelet cevabımız oluyor direkt. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir hayvanın ait olduğu sınıfı belirlemek için tek başına yeterlidir? Üç odacıklı kalp değil. Niye? Kurbağa olabilir, sürüngen olabilir. Vücut sıcaklığı sabit, kuş olabilir, memeli olabilir. Ter bezi bulundurma memeliye özgüdür. Direkt sınıfını buldum.
Evet, 8. soru. İki yaşamlar şubesinde sınıflandırılan canlılarda solunum tiplerinden hangileri görülmez? Deri görünüyordu, solungaç görünüyordu, akciğer görünüyordu ama trake solunumu böceklerde görünüyordu. Kertenkele ve semender biri sürüngen, diğeri iki yaşamlı. Bununla ilgili ortak olmayanı soruyor. Mukus salgılayan deri, çünkü biz ne demiştik? Sürüngenlerde artık mukus salgılayan bir deri yoktur. Keratinleşmiş pullarla örtülüdür. O yüzden deri solunumu yapamamaktadır. Evet, 10. sorum, memeliler sınıfında incelenen canlıların tümünde yapılarından hangileri ortak olarak bulunmaz diye sormuş. Hepsinde kaslı diyafram var. Süt üreten bezler, kıllarla kaplı deri, çekirdeksiz alıyor. Ama plazenta sadece plazentalı memelilerde bulunuyor.